Rüyada abdestsiz Kur'an dinlemek görmek, maddi olarak kapı numarası yedi olan bir ev satın alacağına, bol bol hayır duası alınacağına, daha iyi şartlara ve imkanlara sahip olacağına, gereksiz bir sebeple bozulan işlerin düzene sokulacağına, iyi işler ve projeler geliştirerek kendisini her alanda kanıtlama şansı bulacağına tabir olur. Ayrıca rüyada abdestsiz Kur'an dinlemek görmek yanına kötülük uğramayıp, böylece içinde kalan ve kendisini yıpratmasına neden olan şeyleri anlatarak rahata ereceğine, amaçlarının gerçekleşeceğine ve ticaretinin hızlanacağına, yardıma muhtaç insanlara yardım edileceğine, büyük miktarlarda paralar kazanacağına yorumlanır. Kendi işlerine bakmaları için baskı yapacağına tabir edilir. Kıskanılacak projelere imza atılacağına ve hayırlı bir kısmet ile dünya evine girileceğine delalet eder. Mutluluk ve heyecandan da yerinde duramaz hale geleceğine alamet eder. Eski sosyal hayatın dışında kalınacağına yorulur. Dini olarak rüyada abdestsiz Kur'an dinlemek görmek, elinin dönmez, isteklerini ve arzularını yerine getireceğine, insanlık görevlerine daha fazla eğileceğine, kişinin her işi severek yapacağına, kişinin isteklerinin ve dileklerinin gerçekleşeceğine delalet eder. Rüyanız hayırlara vesile olsun. Allah'a emanet olun.